Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ben Onur. Ankara'da yaşıyorum. Şehir içi tır şoförüyüm. Kendi aracım. 2006 model MAN TGA 410. Şöyle dışarıdan bir göstereyim aracımı. Hava da biraz soğuk ama artık 2 dakika dişimizi sıkacağız. Bu fabrikadan yükleme yapacağım. İlk defa geldim buraya. Bir arkadaşım yönlendirdi sağ olsun. Kış günü işler biraz kırık. Bu hafta 3. seferim. İşte oldukça çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Aracımız bu. 2006 model MAN TGA 410. İkinci sahibiyim. Yaklaşık 5 senedir bende. Yaklaşık değil, dur bakayım. 2020 Şubat. Evet, 5 sene bir aydır bende. Arkasında böyle bir açık dorsemiz var. Genelde inşaat malzemesi taşıyorum. Zaten Ankara'da çok da bir şey yok. Alçı, alçıpan, boş palet, polikarbon, panel, EPS köpük dedikleri. Bu tarz yükler taşıyorum. Burası yükleme yapacağım fabrika. Buradan yükleyeceğim. Akyurt'a götüreceğim. Götüreceğim yeri de bilmiyorum. Muhtemelen yüklemeyi yol üzerinde yaptırırlar ya da şu taraflardan bir yerden bir giriş varsa oradan da içeriye alabilirler. Evet. Şimdilik böyle. Yükleme sırasında yine video açarım. Hava soğuk. Arabaya geçiyorum. Bir kahve içeyim, kendime geleyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Çalışanlar geldiler. Şimdi fabrikanın içine geri geri yanaşacağız bakalım. Şu dörtlülerimizi bir yakalım. Arkayı görmüyorum çünkü. Hoş, dörtlüleri yaksak da <clears throat> kimsenin salladığı yok da. Ben yine de önlemimi alayım. Evet. Şöyle çaprazdan. Iğıl ığıl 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 dikkat ede ede. Evet, kapı orada. Sağımız solumuz araba. Şöyle. Geri yanaşma videolarını seviyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü ben de bundan 6-7 sene önce, bu işe başlamadan önce bol bol yanaşma videosu izlerdim. Şu camı da açalım da seslenen falan birisi olursa. Bol bol yanaşma videosu izlerdim. En korktuğum şey geri geri manevra yapmaktır tırda. Adana'da, Mersin'de bunu anarya derler.
Ne tarafa doğru yanaşacağız acaba? Dümdüz gelmeli miyim? Şu camımızı da açalım. Kapıya takmayalım. Forklift geçiyor. Havada zehir zehir. Vallahi dondum ya. 4 derece diyor ama. Kantara mı çıkacağım acaba? Sabahki çocuk kantara çıkacağımı söylemişti. Hadi bakalım. Korna. Hadi bakalım bir kantarımızı yapalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar, şimdi kapakları açacağız. Hava zehir. Zannedersem iki taraflı yükleme yapılacak. Önce bir tarafı, sonra diğer tarafı yükleyecekler diye düşünüyorum. İnşallah elle yükleme yapmayacaklardır. O zaman işimiz var demek.
Evet, şu dil de bozulduğu için dorseciye gidene kadar buraya böyle bir çözüm buldum. Kapak açılmasın diye. Küçük bir spanzet çekiyorum. Şu dilleri de kapatalım ki şuralara değmesin. İşte şehir içinde alüminyum kapak dorse rahat oluyor. Kapaklar hafif. Pratik şekilde açılıp kapanabiliyor. Falan filan vesaire. Şu spanzeti de toplayalım. Buna ihtiyacımız olmayacak çünkü. Arabaya yeterince ip atacağım. Vallahi 3-4 derece gösteriyor ama zehir zehir. Şurada da bir kral varmış ama İnşallah içeride değildir. Köpeklerden korkuyorum. Şu da şurada kalsın şöyle. Evet, palet işinden çok haz aldığım söylenemez. Hem yük havale oluyor. Hem çok fazla spanzet çekmen gerekiyor. Of. Onun dışında spanzet koptu mu? İp attı mı? <clears throat> Yan battı mı? Virajlara yavaş gir. Gerçi hangi yük sıkıntısız ki? Ya da hangi iş sıkıntısız ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 7, 7. Orada bir tane var. 8. Kaç sıra atacağız bilmiyorum. Dur bakalım. Duruma göre değerlendirme yapacağız. Şuradan da biraz ip çıkartalım. Evet. Para kazanmak kolay değil gençler. Soğukta, karda, kışta, buzda. Of. Her türlü çalışmak durumundasın. Ben yine diğer meslektaşlarıma göre daha rahat sayılırım. Çünkü şehir içi çalışıyorum. Ama tabii şehir içinde kendine göre zorlukları var. Şehir içinde bir sürü sığırla uğraşmak durumundasın. Şu sarı ipler büyük oluyor. Onları kritik yerlere atıyorum. Onu şasiye takıyorum. Kendimi daha güvende hissediyorum niyeyse. Şu sarılar ve siyahlar. Dediğim gibi daha uzunlar. Onlardan 8 tane mi olması gerekiyordu? 3, 5. Neyse, ihtiyaç oldukça şuradan alırız.
Evet. Evet, araba yüklendikçe video çekmeye devam ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yükleme son hızıyla devam ediyor. Dediğim gibi iki taraflı yükleme yapılacak. Aslında tek taraftan yükleyecekti. Tırın sağından bu tarafa doğru ittirmeyi denedi ama benim bu önler zemin biraz bozuk olduğu için kaydıramadı. Şimdi sağ tarafı bitirince bu tarafa geçeceğiz. En son spanzetlerimi atacağım ve sonrasında Akyurt'a doğru yola koyulacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar paletleri yükledik. Sincan Organize'den çıktım. Şu an çevre yoluna doğru hareket ediyorum. Akyurt'a gideceğim. Bugün günlerden cumartesi. Trafik biraz sakin olabilir diye düşünüyorum ama Ankara artık bizi şaşırtıyor. O yüzden hiç riske atmadım. Şu an Yenikent yolundayım. Buradan yeni açılan bulvardan, yeni açılan dediğim gerçi yine herhalde bir iki sene oldu. Buradan çevre yoluna bağlanacağım. İstikamet doğru Akyurt. Sizi biraz yolla baş başa bırakıyorum. Arkasına da bir müzik yapıştırabilirsek yapıştıracağız bakalım. Editten falan çok anladığımız yok ama öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Haydi iyi seyirler o zaman.
Paletler düşündüğüm kadar yüksek olmadı. Yani yükümüz çok havale değil. 25'li dizdiler. O yüzden çok tedirgin olmuyorum. Viraja normalde bu kadar sert girmem. Ama dediğim gibi paletlerin boyu alçak olduğu için rahat girdim. Iğdır'ın al alması, ay canım Iğdır'ın al alması. Jettir baba. Jettir baba. Havale paket. Köprü tozu alınacak. Hiç bunlara kulak asmayın arkadaşlar ya. Hiç gaza getirmesin. Bu ağır ve tehlikeli bir iş. Şu an yaptığımız tehlikeli bir iş. Bunu iş makinesi olarak değerlendirebilirsiniz. Yani şu an yüküm çok ağır değil ama yeri geliyor 42 tona kadar atabiliyoruz. Yani yere basar ağırlığımız 42 ton kadar olabiliyor. Yeni arabalar kısmen tabii daha iyi ama benim arabam eski, 2006 model, eski teknoloji. Euro 3 motor. 2006'nın teknolojisi kullanılmış. Dolayısıyla niye konuşamıyorsam? Dolayısıyla hiç riske etmeye gerek yok. Her zaman temkinli, dikkatli ve yavaş olacağız. Özellikle yağışlı havalarda. Benim arabamda rötardar yok. Tek kademe motor freni var. Güçlendirilmiş. Etkili, bayağı yardımcı oluyor. Bir rötardarın yerini tabii ki tutmaz ama bayağı yardımcı oluyor. Rampalarda öyle arabayı çok salamıyorum. Şehir içi kullanıyorum zaten. Yani şehir içi çalışıyorum zaten. Bana rötardara ne gerek var diyebilirsiniz ama yani işte insan bir Kepekli'den aşağı inerken, Kepekli rampasından aşağı inerken, İncek rampasından aşağı inerken, Pursaklar rampasından aşağı inerken bir 60-60, 70-70 inmek istiyor. Ona bir gereksinim duyuyor. Yakın zamanda nasip olursa arabamı değiştirmeyi düşünüyorum. Rötardarlı bir araba almak istiyorum. Bakalım, dediğim gibi kısmet olursa Aksor düşünüyorum. Kısmet olursa bakacağız, yapacağız bir şeyler. Sıkılmaz da videolara devam edersek, istediğim ilgiyi alırsa onu da görürsünüz bol bol. Vallahi görüntü nasıl, görüş nasıl hiç bilmiyorum ya. Çekiyorum ama öyle karambole. Parayı bulursak inşallah bir şey alırız. Bir iki kamera alırız. Arabanın içini stüdyoya çeviririz. Bu işten de parayı bulan görmedim de. Yaptığım işten bahsediyorum yani. YouTube için konuşmuyorum, onun için. Çok erken. Çok geç kaldım. Ben aslında zamanında başlamıştım. Bu tıra ilk başladığım dönemde, hatta tırdan önce biraz şebek bir adamım. Şebeklik videolarımla başlamıştım. Biraz da oturtmaya başlamıştım ama hayatımda hiç hesapta olmayan şeyler oldu. O yüzden erteledik. Enerjimi veremedim, adapte olamadım. Mutsuz bir dönemime denk geldi. Tam böyle bir fenomen oluyordum ki kenarından köşesinden döndük. Neyse bakalım.
Bakacağız, bakacağız. Evet, çevre yolundan Akyurt'a doğru devam. Aslında bir durup spanzetleri de kontrol etmek lazım ama şu an gördüğüm kadarıyla iplerim son derece gerginler. Şu tangur tungur yolları bir geçelim. Yeniden bir sıkarım. Normalde 38'li falan atıyorum ben diğer palet yüklediğim bir fabrika daha var. Orada 38 sıra, yani 38 palet üst üste atıyoruz. O zaman havale oluyor ve daha çok sallanıyor, esniyor. Dolayısıyla paletler birbirine oturdukça ipleri sıkma ihtiyacı hissediyorsun. Ama şu an yüklediğim paletler kısa olduğu için maşallah kılıç gibi duruyorlar. İnşallah kazasız belasız yolun sonuna kadar da böyle devam ederiz. Bir acelem yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 80-80 gidiyorum. Yasalarda bana zaten otobanda 80 artı %10'la beraber 88'e kadar müsaade ediyor ama ne kadar yüksek hız o kadar fazla yakıt demek. O yüzden bu hızlarda devam edeceğim. Rampalarda tabii ki düşüyor. Man TGA bu arada biliyorsunuz böyle düğmeli bir vitesimiz var burada. Sadece kalkışta debriyaj kullanıyorum. Sonrasında vites değiştirirken şu an mesela şöyle bir örnek yapayım. 7'ye çekeceğim şu an 8 ağırda. Düğmeye basıyorum. Hiç debriyaja basmıyorum. 7'ye atıyorum. Bir otomatik kadar olmasa da bu da gayet pratik. Benim hoşuma gidiyor. Buradan istediğiniz gibi vitesi yönlendirebiliyorsunuz. Ha, çok dik rampalarda böyle araba dikilecek gibi olduğunda falan tabii ki tavsiye edilmiyor. Zaten kullanamazsınız da. Ayak debriyajına ihtiyacınız olur. Ama gerçekten inanılmaz rahatlatıyor ya. Özellikle uzun yolda, çevre yolunda seri bir şekilde vites değiştirebiliyorsun. Tekrar göstereyim. Şu an 7 seride ağırı aldım. 8'e atacağım. Düğmeye basıyorum. Atıyorum ve yoluma devam ediyorum. Debriyajda hiç işim yok. TGA 18 serilerinde var bu. Eski TGX'lerde var. TGS'lerle beraber otomatiğe geçiyor galiba şanzıman. Dediğim gibi gayet pratik. O zaman fabrikada görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Evet gencolar, boşaltmaya devam ediyoruz. Aracın sağ tarafı bitti. Şimdi Özcan abim sol tarafını boşaltıyor. Yorulduk be. 11 tane ip at. Onları geri topla. Bütün kapakları aç, kapat, tekrar aç, tekrar kapat. Gerçekten para, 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 para bak diyemiyorum bile. Diyemiyorum. Bana o kadar uzak. Vallahi kolay kazanılmıyor ya. Evet, şu an bir kaza mı olacak? Düşürmedi. Gerçekten para kolay kazanılmıyor ya. Emeğe saygı. Beğenin ulan. Aman tanrım.
Evet arkadaşlar, yükümüzü boşalttık. Şimdi doğru eve gideceğiz. Şöyle bir şey yaşandı. Tam geldim buraya yanaştım. Kapaklarımı... Yo pardon. Evet tam geldim yanaştım. İplerimi açacağım. Dediler ki bu paletler bizim seçtiğimiz paletler değil. Bunlar ikinci el paletler arkadaşlar. Buradaki yetkililer gitmişler Sincan'daki fabrikaya. Paletleri seçmişler. Sonrasında Sincan'daki de anladığım kadarıyla madik atmış. Başka palet göndermiş bunlara. Neyse. Tırlar buradan çıkıyor dedi ama bu tır buradan çıkar mı ya? Sen buradan döner misin lan? Köpek abi. Ayağına da bir şey olmuş. Ah zavallım. Neyse dediler ki bunlar bizim paletler değil. Bunlar kötü. Bunlar kaka palet. Ne olacak abi? Sen bunları geri götür. Ben senin nakliyeni vereyim. Abi dönüş nakliyemiz. Onu da karşıdan hallet. Hadi arabayı hiç çözme. Devam et. Dur abi dedim. Karşıyı bir arayalım. Bir teyit edelim. Daha önce başımıza geldi. Ya benim başıma gelmedi şahsen ama duyuyorum yani. Ben ödemem bana ne kardeşimler falanlar filanlar. Neyse. Karşıyı aradım. Yani ilk yükleme yaptığım yeri aradım. Abi dedim durum böyle böyle. Paletler sıkıntılıymış. Geri getiriyorum. Siz konuştunuz herhalde. Evet evet dedi. Paletleri getir ama dedi. Gidiş dönüş nakliyesi dedi şeyde. Telefon geldi, video kapandı tabii ki. Neyse. Evet evet dedi, biz kendi aramızda konuştuk dedi. Tekrar getiriyorsun paletleri dedi. Gidiş dönüş nakliyeni dedi oradan alıyorsun dedi. Buraya döndüm, adam zaten yanımda. Abi dedim böyle böyle. Geliş nakliyemi sen, dönüş nakliyemi, ya gidiş dönüş nakliyemi sen veriyormuşsun dedim. Hayır canım öyle şey olur mu falan filan dedi. Bu arada benim de işime geliyor yani. Tekrardan hiçbir şey yapmadan malları yükleyeceğim. Ne yüklemesi ya? Şuraya bir bakayım da. Gırgırları sökmüştüm sadece. İpler olduğu yerde duruyordu. Hiçbir şey yapmayacağım. Gırgırları geri takacağım. Aldığım yere geri götüreceğim paletleri. Hop bir nakliye daha. İşime gelirdi aslında. Ama ve lakin aralarında anlaştılar. En başa döndük. İplerimi çözdüm. Yükümüzü boşalttık. Şimdi eve doğru gidiyorum. Akyurt'tayım. Çankaya'ya gideceğim. Çevre yolunu kullanacağım. İlk videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de yapacak çok bir şey yok. Sonuç itibariyle profesyonel insanlar değiliz. Kendime anılar biriktiriyorum. Tırın içinden bu kadar telefonla bu kadar çekim olur. Masraf yaptım, kafa bandı aldım. Ne bileyim orada şey aldım. Telefon tutacağı, tablet tutacağı aldım falan filan. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın. Dostça kalın.